Merhaba, Besa Home'un sunduğu aylık sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklarla e, mobilya dünyasındaki çok heyecan verici bir dönüşümü, kişiselleştirme çağını ve özellikle de şu seç, beğen, tasarla yaklaşımını sizin için mercek altına alıyoruz.
Evet, hoş bulduk. Artık hani mobilya almak sadece gidip bir mağazadan bir şey seçmek değil, değil mi?
Kesinlikle değil.
Kaynaklar da onu gösteriyor zaten. Tüketiciler, yani hepimiz, kendi yaşam tarzımızı, e, ihtiyaçlarımızı, zevklerimizi yansıtan, bize böyle özel hissettiren çözümler arıyoruz artık.
Hı hı.
Bu sohbetimizde de işte neden bu kişiselleştirme bu kadar öne çıktı e, ve panel mobilya sektörünü özellikle nasıl şekillendiriyor, onu anlamaya çalışacağız.
Aynen. Amacımız da oldukça net aslında. Bu kaynaklardan sizin için en çarpıcı, en işe yarar bilgileri damıtmak. Yani kişiselleştirme neden yükselişte?
Neden bu kadar popüler oldu birden?
Evet ve bu seç, beğen, tasarla sistemi tam olarak nasıl işliyor? Hani size nasıl bir kontrol veriyor? Ve tabii bu trendin geleceği nereye gidiyor? Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Kaynakların altını çizdiği ilk nokta, belki de en temeli, artık o standart tek tip mobilyalar herkese uymuyor. Yani devir değişti.
Çok doğru. Yaşam alanlarımız küçüldü, ihtiyaçlar çeşitlendi.
Aynen öyle. Kimimiz daracık bir alanda böyle çok fonksiyonel bir çözüm arıyoruz. Kimimiz daha ferah, daha sade, şık bir şeylerin peşinde. İşte kişiselleştirilebilir mobilyalar tam da bu çeşitliliğe cevap veriyor aslında.
Yani kullanıcının hayatına uyum sağlıyor bir nevi. Sadece estetik değil, fonksiyonel olarak da.
Kesinlikle. Estetik beklentileri karşılıyor evet ama aynı zamanda o fonksiyonelliği de getiriyor. Hatta e, kaynaklarda çok ilginç bir veri var. iki bin yirmi dört araştırmalarına göre kullanıcıların yüzde yetmişinden fazlası artık özellikle kişiselleştirilebilir ürünleri arıyor, tercih ediyor.
Yüzde yetmiş, bu çok yüksek bir oran.
Çok yüksek. Yani bu durum, olay sadece mobilyanın güzel olması değil, size özel, sizin için bir anlam ifade etmesi demek. Bir duygusal bağ kurma meselesi de var işin içinde.
Peki burada panel mobilyanın rolü ne tam olarak? Neden o öne çıkıyor?
Hah, işte orası kritik. Panel mobilyanın üretim yapısı, biliyorsunuz, modüler ve esnek. Bu da onu kişiselleştirmeye inanılmaz uygun hale getiriyor.
Yani Legolar gibi mi biraz?
Gibi gibi evet. Renk, malzeme, kulp, kapak, ayak, aklınıza ne gelirse bu detaylar çok kolay değiştirilebiliyor. Tek bir temel tasarımdan onlarca, hatta yüzlerce farklı versiyon çıkabiliyor.
Anladım. Bu hem üretici için işleri kolaylaştırıyor, hem de bizim için kişiselleştirmeyi daha ulaşılabilir kılıyor o zaman.
Kesinlikle. Hem verimli hem pratik. Aslında bu seç, beğen, tasarla modelinin bu kadar popüler olmasının ve iyi çalışmasının arkasındaki sır da bu modülerlik.
Peki gelelim şu seç beğen tasarla sistemine. Sizin için, yani kullanıcı için nasıl işliyor bu süreç? Kaynaklar bunu üç basit adımda özetlemiş. Birincisi seç.
Evet, ilk adım temel ihtiyacı belirlemek. Ne lazım? Bir T V ünitesi mi, bir gardırop mu, kitaplık mı? Önce ana ürünü seçiyorsunuz.
Tamam, seçtik diyelim. İkinci adım beğen. Burası işin keyifli kısmı sanırım.
Aynen öyle. Burada zevkler konuşuyor. Seçtiğiniz o gardırobun mesela rengi ne olsun? Malzemesi, dokusu, ayakları nasıl görünsün, kulpları. Belki parlak beyaz lake istersiniz, belki doğal meşe sıcaklığı, belki de modern bir antrasit. Karar tamamen sizin.
Harika. Ve üçüncü adım, belki de en heyecan vericisi, tasarla. Burada ne yapıyoruz?
İşte burada işin içine fonksiyon giriyor. Artık sadece dış görünüş değil, içini de kendi ihtiyacınıza göre şekillendiriyorsunuz. Gardırobun içine kaç raf, kaç çekmece koyacaksınız, askı borusunun yeri ya da T V ünitesinin genişliğini tam duvarınıza göre ayarlamak.
Anladım. Yani bu size sadece seçenek sunmuyor, bir nevi kendi mobilyanızın tasarımcısı olma hissi veriyor, değil mi? O yaratıcılık hissi.
Kesinlikle o ben yaptım hissi çok değerli. Ve tabii dijitalleşme bu süreci acayip kolaylaştırıyor. Artık çoğu markanın web sitesinde üç D konfigüratörler var.
Evet, onlarla oynaması da çok zevkli oluyor.
Hem de nasıl? Yaptığınız her değişikliği, renk, kulp, ne varsa anında ekranda görüyorsunuz. O acaba bu renk uyar mı, bu kulp yakışır mı tereddütleri kalmıyor. Bir de gerçek zamanlı fiyat güncellemeleri var.
O da önemli. Bütçeyi aşmamak lazım.
Tabii ne seçtiyseniz fiyatı anında görüyorsunuz, sürpriz yok. Bu da karar vermeyi kolaylaştırıyor. Seçimleriniz de dijital olarak doğrudan üretim bandına aktarılabiliyor çoğu zaman. Bu da hata riskini azaltıp memnuniyeti arttırıyor.
Kulağa harika geliyor ama e, hiç mi zorluğu yok bu işin üretici tarafında?
Olmaz mı? Tabii ki var. Bu kadar çeşitlilik demek sürekli değişen talepler demek. Bu da stok yönetimini, üretim planlamasını biraz karmaşıklaştırabiliyor. Hani standart üretimden farklı bir dinamik bu.
Anladım. Bir de o bahsettiğimiz dijital altyapı meselesi var. O da bir yatırım gerektiriyor sonuçta.
Evet, o da doğru. Ancak kaynaklar şunu gösteriyor. Güçlü kurumsal kaynak planlaması, yani tüm süreci yöneten akıllı yazılımlar, üretim yazılımları ve tabii kullanıcı dostu arayüzlerle bu zorlukların üstesinden gelinebiliyor.
Aslında teknoloji burada hem zorluğu yaratıyor hem de çözümünü sunuyor.
Peki gelecek, gelecekte ne bekliyor bizi bu alanda?
Asıl heyecan verici kısım orası belki de. Kaynaklara göre kişiselleştirme artık sadece görünümle, renkle, kulpla sınırlı kalmayacak gibi duruyor.
Nasıl yani? Fonksiyonlar da mı kişiselleşecek?
Aynen öyle. Düşünün, konsolunuzun iç bölmelerini ihtiyacınıza göre anında değiştirebildiğinizi, çalışma masanızın yüksekliğini tek tuşla ayarlayabildiğinizi, hatta dolaplarınızın akıllı ev sisteminize entegre olduğunu. Bunlar artık uzak hayaller değil.
Vay canına. Yani bu artık bir lüks olmaktan çıkıp mobilyada yeni standart haline mi geliyor?
Gidişat onu gösteriyor. Artık bu bir trend değil, belki de yeni normalin ta kendisi.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Elimizdeki kaynaklar bize net bir şekilde şunu söylüyor. Mobilyada kişiselleştirme, özellikle bu seç, beğen, tasarla gibi kullanıcı dostu modellerle artık bir kenar süsü değil, tüketici talepleri ve tabii teknolojinin itici gücüyle sektörün ana akımı haline geliyor.
Kesinlikle. Bu da insanın aklına ister istemez şu soruyu getiriyor tabii. Eğer mobilyalarımız, yaşadığımız mekanlardaki eşyalar bizim anlık ihtiyaçlarımıza, değişen zevklerimize bu kadar dinamik, bu kadar akıllı bir şekilde uyum sağlayabilir hale gelirse, bu durum bizim o mekanlarla kurduğumuz ilişkiyi nasıl dönüştürür?
Hı hı.
Hatta daha da ileri gidelim, mekanlara bağlı kimlik algımızı ne yönde etkiler? Belki de üzerine biraz kafa yormaya değer bir nokta. Ne dersiniz?